Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 233. sayfadan 233. Üçgende eşlik ve benzerlik. Üçgende eşlik, iki tane farklı üçgenden bahsedeceğiz. Bunlar örneğin ABC üçgeni ve diğer üçgende DEF üçgeni olsun. Bunların eğer ki şu kenarları birbirine eşit olsa, bu kenarları birbirine eşit olsa, diğer şu kenarlarda yine birbirine eşit olsa, bu kenarların karşılarındaki açılar şu şekilde, şunu noktayla gösterelim. Buralar böyle birbirine eşit olsa, şunu çift çizgiyle gösterelim. Burası da çift çizgi olsa, diyeceğiz ki biz ABC üçgeni DEF üçgenine eştir. Yani bu iki üçgen eş üçgenlerdir diyeceğiz. Bunları sıralarken de dikkat etmemiz gereken, A dedim, noktalı açının ismi. Hemen buradaki noktalı açının ismi D. Sıralamam A'dan sonra B'ye geldim, çizgili açıya ABC dedim. Burada da noktalı açıdan sonra çizgili açıya gelmem lazım. Yani E noktasına DEF diye geleceğiz. Bunları da ABC, DEF. İlk bu harf var, ilk bu harf var. Bu açıların eşit olduğunu görüyoruz. Sonra bu harf var, sonra bu harf var. Yine bu açıların da eşit olduğunu görüyoruz. Yine şu ve şu son harfler yine onların da eşit olduğunu görüyoruz. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Eşlik olarak. Şimdi karşılıklı olarak kenarların uzunlukları ve açıların ölçüleri eşit olan üçgenler eş üçgenlerdir. Bizim anlattığımız ifadenin teorik kısmını söylüyor. ABC üçgeni ile DEF üçgeni eş üçgenler ise bunlar nasıl gösteriliyor? Eşitlik var. Arada onların da üstünde bir tane S şeklinde bir çizgi var arkadaşlar. Bu üçgenlerin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Peki biz burada A açısı hangi açıya eşittir? A açısının ölçüsü eşittir. İlk harf A dedik. Diğerinde de ilk harf D olduğu için D açısının ölçüsüne eşittir. B açısının ölçüsü E açısının ölçüsüne, C açısının ölçüsü de F açısının ölçüsüne eşittir. Peki kenarlar olarak bahsedecek olursak AB kenarı DE kenarına eşittir diyeceğiz. BC kenarı EF kenarına eşittir diyeceğiz. Ve AC kenarı da DF kenarına eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Bunları şekil olarak göreceğiz. Devam ediyoruz. Bunları eş üçgenleri tanımlarken bize biraz önce çizdiğimde buraya iki tane şekil çizdik. Bütün kenarları eşittir, bütün açıları eşittir dedik. Bize sadece bunların hepsini vermesine gerek yok. Kısmi bir şeyler verse yeterli olacak. Bunlar nedir? Bunlar kenar, açı, kenar. Yani biz iki tane kenarın eşit olduğunu bilirsek, bu iki kenarın arasında kalan açının eşit olduğunu bilirsek eğer, biz bu üçgenlerin eş üçgenler olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla.
Başka nedir? Kenar, açı, kenar. Açı, kenar, açı. Yani iki tane açısının eşit olduğunu ve bu iki açının arasında kenarların arasında kalan kenarların da eşit olduğunu biliyorsak bunlara da eş üçgenler diyebiliriz. Bir de nedir? Kenar, kenar, kenar. Hiç açı vermesine gerek yok. Bütün kenarları karşılıklı olarak eşit olduğunu söylerse yine bu üçgenlerin de eş üçgenler olduğunu söyleyeceğiz. Bunu yeri geldikçe açacağız arkadaşlar bunları. Ama şunu söyleyemeyeceğiz. Buradan aklınıza gelecek şey nedir? K, A, K, A, K, A, K, K, K. O halde A, A, A ifadesi gelebilir. Yani açı, açı, açı benzerliği, eşliği var mıdır diye. Böyle bir eşlik yoktur arkadaşlar. Çünkü şöyle örnek verirsek burası 60 derece olsun. Burası 50, burası 70 derece. Biz bu üçgeni bakın şimdi zoom yaptığımızda bir önceki üçgenle kenarları aynı uzunlukta mı oldu? Hayır. Uzunluk değişti. Dolayısıyla arkadaşlar küçültelim. Bakın bu üçgenle o üçgenin kenarları çok birbirinden farklı. Biri küçücük, diğeri kocamandı. Dolayısıyla açı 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 diye bir eşlik yoktur arkadaşlar. Kenar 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 var mıdır? Evet. Bütün kenarlar eşitse bu üçgenler tabii ki eş üçgenlerdir. Bu aşikardır. Devam edelim. Kenar açı kenar eşlik kuralından. ABC ile DEF'nin eş üçgenler olduğunu ölçümler yaparak gösterelim demiş. Burada AB, DE ilk sıralamamıza bakalım. AB'nin DE'ye 2 santime 2 santim olduğunu, BC'nin EF'ye 3 santime 3 santim olduğunu söylüyoruz. Burada kenarlar dedik. Peki bu eşit olan kenarların arasında kalan açı nedir? Burada ABC açısı, burada DEF açısı. İşte kenar, açı, kenar eşlik kuralımız bu arkadaşlar. AB kenarı DE'ye eşit, BC kenarı EF kenarına eşit. Bu ikisinin arasında kalan açılar eşit. O halde bu iki üçgen eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oradaki söylediğimizi bilgi kutusu içerisinde vermiş. Karşılıklı iki kenarın uzunluğu ve bu iki kenarın oluşturduğu açıların ölçüleri eşitse bunlar eşit olan üçgenlere kenar açı kenar kuralı olan üçgenler diye söylüyoruz. AB eşittir DE, AC eşittir DF. Bu iki kenarın arasında kalan açılarda yine BAC ve EDF açıları birbirine eşittir. O halde diyoruz ki ABC üçgeni eşittir DEF üçgenine. Şimdi bir örnek vermiş. Şekilde ADC noktaları doğrusal, BAC eşittir DCE olduğuna göre diyor, eşitlikleri vermiş. BC'nin kaç santim olduğunu bulalım diyor. Arkadaşlar AB kenarı 3. DC kenarı 3.
Şunları ayrı ayrı çizecek olursak bu üçgenleri daha net anlaşılacağını düşünüyorum. A, B, C. AB kenarı 3. Diğer üçgenimiz D, C, E. DC kenarı 3. AC kenarı 4, 3 daha 7. AC kenarı 7. CE kenarı 7. Bakın iki tane kenarları gördük. Birbirine eşit bunlar. Acaba bunların arasındaki kalan açılar da eşit mi? Şimdi onlara bakalım. Yani BAC açısıyla BAC noktalı diye gösterilmiş. DCE'ye bakalım. DCE o da noktalı diye gösterilmiş. Ha, bunlar da eşitse biz ne diyoruz? Kenar, açı, kenar eşlik kuralına göre bu iki üçgen eştir diyoruz. Yani BC kenarı da DE kenarına eşit olmak zorunda. Peki BC kenarı neye eşit? 3x eksi 2'ye. DE kenarı neye eşit? 2x artı 1'e. O halde denklemimizi kuruyoruz. 3x eksi 2 eşittir 2x artı 1 diyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bayram yaklaşıyor. Küçükler büyüklerinin yanına gider, öyle değil mi? 2x ifadesi 3x'e göre küçük. O halde bu bunun yanına gitsin. 3x'ten 2x burada artı, diğer tarafa eksi olarak geçti. 3x eksi 2x. Buradaki eksi 2'yi de sayılar diğer tarafa atalım. Artı 2 olarak diğer tarafa geçti. 3x eksi 2x x eşittir 2 artı 1 3. X nedir arkadaşlar? 3'tür. Bize neyi soruyor? BC'nin kaç santim olduğunu soruyor. X'i 3 bulduk. Yerine 3 yazarsak ne olur? 3 çarpı 3 eksi 2. 3 kere 3 9 eksi 2 7 olduğunu görürüz arkadaşlar. Şuraları silelim. Bir örnek daha var. ABC üçgeninde ADEC noktaları doğrusal. BA BC'ye eşit. AD CE'ye eşit. BE 10 santim demiş. Olduğuna göre BD'nin kaç santim olduğunu bulalım demiş. BA şurası nereye eşit? BC'ye. Şuraya. AD de burasını tek çizgiyle gösterelim. CE'ye eşit. Şuraya. Tamam. BE'nin de 10 olduğunu vermiş. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Burada bir sürü üçgenler var değil mi? Ama biz şu üçgenle şu üçgeni inceleyelim. Çünkü baktığımız zaman bunlarda kenarların eşlik durumlarını görüyoruz. Bunları şuraya çizecek olursak eğer A, B ve D kenarı. Şuraya tek çizgi koymuştuk. Buraya çift çizgi koymuştuk. Diğer üçgeni çiziyoruz. B, E ve C kenarı.
Burası 10. Buraya çift çizgi koymuştuk. Buraya da tek çizgi koymuştuk. Bakın arkadaşlar. AB kenarı BE kenarına, BC kenarına eşit. Çift çizgi, çift çizgi. AD kenarı EC kenarına eşit. Evet, çift çizgi, tek çizgi, tek çizgi. Acaba bunların arasında kalan açılar birbirine eşit mi? Şurasıyla burası. Şimdi onu inceleyelim. Şu üçgende bakalım. AB BC'ye eşitti. Bu büyük üçgene baktığımız zaman şuralar birbirine eşit ya. O halde ikizkenar değil mi? Bunların karşılarındaki açılar da ne olacak? Eşit olacak. A açısıyla C açısından bahsediyorum. O halde bu açılarda ne olmuş oldu? Eşit oldu. Şunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar kuralına göre bu iki üçgen eşittir. Dolayısıyla BD kenarı ile BE kenarı da birbirine eşittir. Burası da nedir? 10'dur. Bize BD'nin kaç santim olduğunu soruyor. 10 santim arkadaşlar. Karşılıklı iki açının ölçüsü ve bu açıların arasındaki kenarların uzunlukları eşit olan üçgenlerdir demiş. Eşit olan üçgenler eşittir. Bu durum açı kenar açı. 236. sayfa tam net çıkmadı. O sayfaya geçtim arkadaşlar. Oradaki başlığımızda açı, kenar, açı. İlk dersin başında verdiğim harfler. Burada da iki tane açı verecek. Çizmiş zaten şurada. İki tane açı verecek eşit olan. Bu sefer bu açıların arasında kalan kenarlar eşitse yine biz bunların diğer kenarlarının eşit olduğunu çok rahatlıkla söyleyeceğiz. Bu iki üçgenin de eş olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunu diğer videoda devam edelim.